Evet arkadaşlar, bu oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer bitireceğim gibime geliyor. Tamam. Sakin. Neydi, çok sessiz oldu böyle de. Arkadaş arka var ya, nasıl sessiz. Şap bap bip bap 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 bap. Uy. Ama yine de iyi ilerledim. Cım cım cım. Bakmadım diyecektim, hava atacaktım ya. Tamam. <clears throat> Ah baby. Dam dam. U U O A U A U A U U A A U U A A. Dam. U A U A U A U A A U O O U A U A. Ya ben orada dokundum ya. Zıpla. Down. Down. Huu. Zıpla. Zıpla. Restart. Ya ben orada dokundum ya. Bunu bilerek yaptım galiba. Zıpla zıpla. Ya ben dokundum ya. Ya ba ya bu yo ya ba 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 ba. Ya. Down, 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 down.
Oha! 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 Nasıl geçtim buraya ben ya? En zoruydu arkadaşlar burası yani. Sap. Camı. Bir dakika bir bekle. Devam. Oh baby. Monkey. Maymun. Ben. Ya. Ters ilerleyeceğim. Bıcık bıcık bıcık. Cıbık. Bıcı bıcı yapar ki. Dalinle mis gibi kokar ki. Dalinle bıcı bıcı yapar ki. Bıcı bıcı yapar ki. Dalinle mis gibi kokar ki. Dalinle banyo yapar ki. Dalinle mis gibi kokar ki dalinle. Ya! Niye düşüyorsun ya? Oğlum tepede ne oluyor ya? Ne yapıyordun abi? Down, down, down. Ya! Çap, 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 çap. Bıdı, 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 bıdı. Kuru kafa ne gelmişti o ne ya? Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Ya! Orada zıplamam gerekiyordu. Ters dönmüştü oyun. Oyun tam tersine döndü. Ya! Böyle yapınca o kuru kafa yerinde press start yazarken düz oluyorum. Niye ki? Yani bu bölgeyi ne yaparsanız yapın. Ya! Böyle oyun var mı dünyada? Çünkü çok zor bu oyun, neden? Bu dünyada böyle bir oyun var mı ki? Çünkü çok zor. Zor. Ya sadece şeye bakıyordum ya. Videonun dakikasına bakıyordum. Nasıl olmuş olabilir?
We are Venom. Jump, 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 jump. Oha, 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 oha. Buraya nasıl gelmiş olabilirim ben? Bam, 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 bam. Öyle gitmeyecektin ata. Şimdi sus ve oyuna odaklan. Çünkü öleceksin. Birazdan. Çiğ köfte olacaksın. Çiğ ise pişmişini var o zaman kardeşim. Üf, üf. Çiğ köfte. Canınızı çektirdiysem özür dilerim. Çünkü benim de canım çekti ha. Bam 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 bam. Bak düz durdum. Ya öldüm, neyse bir durun. Tamam arkadaşlar, devam. Yatayım biraz, yatarak oynayayım. Az önce bir tane kayıt almıştım. Roblox'un en zor oyunu diye. Pardon, Roblox'un en zor oyunu değildi. Şey, neydi? Adını unuttum onun. Neyse, Roblox'ta Minecraft parkuru işte. Onun videosunu çekecektim 3. bölümünü ama çekerken bir anda ekran kaydı yok oldu. Ve video yarıda kaldı. Gerçekten o zaman çok saçma bir şey oldu. Ve sus.
Sadece şu yeşil ve mavi gözlü ve dikdörtgen ağızlı, mavi ağızlı, mavi gözlü bu şey küçük bücürü sevmiyorum. Dünyanın en zor oyunu değil ha bu. Şey, Geometry Dash işte. Onun bir tane oyunu var. Onu oynuyor işte. Mavilisiydi. Ben de dünyanın en zor oyunu 2 dedim ona. Şap, şap, şap. Video 10 dakika olmuş. Birazdan kapatırım. Bunu da deneyeyim bir kapatacağım. Düşünsenize en sonunda oyunu bitiriyormuşum. Uy. Tamam. Tamam bro, tamam. Hey George, versene borç. Olmaz Michael. Bende de yok. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar olmasın. Hadi bakayım bir deneme daha. 50. denemeye kadar gidin. 47. Değil. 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 Günündeyim. O, U, A, U, U, A, A, U, A. Bow, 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 bow. Tamam, 48. deneme. 48, 48, 48, 48, 48, 48, 48, 48, 48, 49. Habibi. Restart. Press start. Bu da 50. deneme. Bunda ölürsem video biter. Hadi bakayım.